Birlikte PUBG Mobile'da vs atıyoruz. Hadi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi karşı taraftakiler biraz kötü galiba. Şimdi arkadaşlar benim favori silahlarımı açıklayacağım şimdi sizlere. Evet, bir M416, diğeri de Kar 98 arkadaşlar. Ben bir de Kar 98'i lazerli seviyorum. Açıklama kısmına şeyi de bırakacağım zaten. ID'mi bırakacağım. Oradan ben arkadaşlar atarsanız da çok sevinirim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar videolarım beğenilip izlenmiyor. Bunun sebebini ben size sormuyorum ama yani izlerseniz birazcık mutlu oluruz arkadaşlar. Hem biz de kazanırız, siz de kazanırsınız. Hadi bakalım arkadaşlar, görelim sizin de AH2'nizi. Şurada biraz çatışmalar var. Hap var mı birisi? Hap var mı birisi, yok. Hap hap hap. Hap, adam nerede? Arkadaşlar internet yazan UC hilelerine falan inanmayın arkadaşlar. Ben hepsini denedim, hiçbiri olmuyor. Zaten velet videoları olduğu için de yalan. Arkadaşlar ben baktım, hepsi de yalan yani, kesinlikle öyle bir şey değil. Görmüş olduğunuz gibi adam hileydi. Uf, adam vardı orada. Ben onu şuna nasıl alıyorum bak. Uf abi nereden sıktı? Ya abi adam arkanda ya. Ya tek yapacağın şey adamı sıkmaktı. Bunu da yapamadın ya. Mal mısın abi sen? Çok kolaysa ben de yapardım zaten Allah'ım ya. Gel orospu çocuğu gel. Lan ne oluyor oyuna? Az önce çıkmadı, şimdi mi çıkıyorsun yani? Bu da biraz ilginç yani, ben onu anlamadım. Ya yok artık. Aldın mı? Aldın, hadi bakalım. 19-16 biraz kötü ilerliyor.
Is in the lead.
Abi yok artık. Bekle, ben onu alacağım şimdi, beklesin de beklesin. Ondan buradan sadece ölüsü çıkacak abi bugünden sonra.
Abi dönmüyor kamera ya. Peki ben onu şimdi ağzına sıçacağım, beklesin. Ya dönmüyor bak, kameraya bak, bir şeyler oluyor bu kameraya da ya. Ve geleceğim ağzına sıçacağım ama.
Enemy down.
31 bok yediniz oğlum ikiniz. Beni öldürdünüz ama o yüzden işe yaramadı yani.
Clear.
Killing spree for the blue team.
Benim böyle bir taktiğim var. Siz de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmına ID'mi koyuyorum. Arkadaşlar eklenenlerin hepsini öpüyorum buradan. Hadi bakalım. Ailemizi böyle bir genişletelim. Bu arada arkadaşlar popülerliği alırsanız çok sevinirim.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Blue team victory.
Oğlum ben vurdum son darbeyi. Madem bot zaten lan, bir de gelmişler buraya. Vallahi arkadaşlar ben de klasik oynayacaktım ama maalesef bir klasik 30 dakika falan sürdüğü için ondan yapamadık. Arkadaşlar bugün kütüphane var ama onu oynamayacağım. Tamam lan. Arkadaşlar sizin için bir ağır silah modu atıyorum. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Şimdi direkt şu helikopter bölgesinde adam, helikopter var mı? Ağır silahtayız abi bu arada, onu söyleyeyim. Evet, bir helikopter göremiyorum. Helikopteri çalmışlar. Helikopter yok lo. Ağır silah girdik lo. Ağır silah her zaman bulunan bir silah, yani bir mod değil, onu da söyleyeyim. Biz de zaten zar zor bulduğumuz için bugünü değerlendirmek amacıyla bir tane girdik yani. Sonra deyin Yavuz abi siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz, bizi kandırmaya çalışmaya falan demeye çalışıyorsunuz. Ayıp oluyor yani, anlamışsınızdır umarım. Evet, uzaktan bir ses geldi bile. Uzaktan bir ses geldi ama onları da şimdilik ellemeyeceğim.
Ben az sonra ellemeye başlarım zaten. Şimdilik biraz loot yapalım. Yani tamam, şu ileriden bir dönmeye çalalım. Hemen geri zekalının birisi ölmüş galiba. Bir tane adam Türkçe çevirisini falan mı indirmiş acaba, anlamadım. Oyundayken böyle Türkçe konuşma sesleri falan geldi. Lan dedim acaba ne oluyor falan. Ondan sonra işte böyle biraz kafayı falan yedim oyunda. Siz de söyleyin bunun sebebi ne? Eğer böyle Türkçe bir uygulaması falan varsa yüklerim ben de. Sıkıntı olmaz. Yani siz isteyin yeter ki, dünya siz yani. Anladınız siz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu videoları biz kimin için çekiyoruz sence, sizce? Tabii ki de sizin için yani arkadaşlar. Kendimiz için çekiyor değiliz yani sonuçta. Adamlar bize falan az sonra füzeyle falan dalarlar. Biz onları artık neyle dalarız orasını bilemiyorum. Tamam arkadaşlar, şimdilik bize saldıramazlar. Saldırsalar analarını bellerim. Ve en sevdiğim şey hava saldırısı geldi. Bunu gerçekten çok seviyorum ama çok yani. Bunları anlatsam dillere destan olur o derece. Bir araba geliyor. Acaba kimin arabası? Neden lazım olur diye şöyle bir atama. Oha, herkes ölmüş. Sadece iki kişi kalmışız oyunda. O ikisi mal gibi oynuyordur vallahi. Kapıyı da açmamışlar. Buraya kimse lootlamadı. Love. Bakma lo. Geliyorum abi ya. Bana kendinizi gösterin, zaten alacağım ben sizi. Bir araba var bir yerde, anlamıyorum ama nereden sıkıyorlar. Lan araba bizimkindenmiş. Lan bir dur alayım seni. Bir bineyim dur. Bir dur bir bineyim ha. Bu adam mal mı?
Hadi çabuk çıkar. Hayır, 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 hayır ya. Arkadaşlar, öldük, yapacak bir şey yok. Arkadaşımızı öldürmenin bedeli buymuş demek ki. Bir sonraki videoda YouTube'da nasıl video çekilir onu öğreteceğim. Kanal açmanın nasıl olduğunu ve onu bir sonraki videoda anlatırız. Hadi bakalım, görüşmek üzere, bay bay.